Merhabalar. Bugünkü etkinliğimiz bir şekil rakam bulma oyunu. Böyle bir A dört kağıdına değişik rakamlar, şekiller çizdim ben. Aynısını, e, böyle kartlar hazırladım. Bütün buradaki şekillerin aynısını bu kartlara da çizdim. Bunu yapmayabilirsiniz ama yapıldığında daha anlaşılır olur. Daha, e, eğlenceli hale getirir oyunu diye düşündüm. Ve şimdi çizdiğim beyaz kağıdın üzerine böyle cam bir borcam koyuyorum. Daha sonra üzerine tuz döküyoruz bu borcamın. Ben bunu düz, e, şöyle sallamak istiyorum. Sallayabilir miyim telefonla birlikte? Evet, alttaki beyaz kağıdın, e, bütün şekillerini kapatacak kadar üzerine tuz koydum. E, tuz yerine şeker de koy-, kullanabilirsiniz. Ben tuz kullanmayı tercih ettim. Şimdi, e, tabii bunun için bize bir tane de böyle bir, benim böyle bir fırçam vardı. Fırçam lazım. Şimdi, e, bu gösterdiğim sarı kağıtlardan yönerge veriyoruz çocuğa. İçinden istediğiniz bir tanesini çekiyoruz. Ne çıktı mesela? Üçgen. Çocuk, e, bu şekillerin <laughs> arasında üçgeni bulur diyecektim ki tam benim önüme üçgen geldi. Daha sonra üçgeni kapatıyorum. Başka bir yönerge veriyoruz. Elmayı verdim mesela. Çocuk bu şekilde, e, tuzun <laughs> altındaki elma şeklini bulmaya çalışıyor. Evet, buldu. Elma şeklini buldum. Bu kartlar bitene kadar, yani dediğim gibi bu, e, küçük kartları hazırlamayıp işte siz çocuğa sadece elmayı bul, işte çiçeği bul, üçgeni bul, işte biri bul. Bu şekilde soyut yönerge de verebilirsiniz. Daha kolay ve daha anlaşılır olması açısından dediğim gibi böyle ekstra kartlar hazırlayıp işte bunu bulmanı istiyorum. Ee, bir dahaki sefere hem öğretici olsun diye yedi, pardon, yedi rakamını bulmanı istiyorum, işte bunu istiyorum deyip, e, anlaşılır olması açısından bu şekilde bir, e, şeyde kart da hazırlayabilirsiniz. Evet, oyunumuz böyle. Eminim çok eğleneceksiniz. Hadi bakalım, iyi eğlenceler sizlere. Evet, ben Yağız'a dondurma şeklini verdim. O şimdi bize dondurma şeklini bulmaya çalışacak fırçası yardımıyla. Hadi bakalım Yağız, dondurma şeklini bul bize.
<laughs> Seni gidi seni, orada olduğunu biliyor muydun?
Hı hı.
Evet, o zaman değiştiriyorum. Bize araba şeklini bulur musun tuzların arasında?
Kalpmiş.
Bulamadığını geri kapat. Aa, aferin sana, buldu. Başka bir şekil veriyorum. Yıldız şeklini bulur musun bana?
Hı hı.